Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Camia T V izleyenleri, yeni bir Ramazan İlmihali programıyla birlikteyiz inşallah. Dünkü programımızda hocamızdan zekat fıkhını sorduk, hükmünü, kimlerin vermesi gerektiğini, kimlere verilebileceğini, e, ayrıca zekata tabi olan mallardan da bahsetmiştik. Bugün inşallah hocamıza e, bu zekata tabi olan mallar hususunda birkaç soru daha yöneltmek istiyorum. Hocam, bu zekata tabi olan malların nisap miktarlarını sizden öğrenmek istiyoruz açıkçası. Yani seyircilerimiz için açacak olursak biraz daha. Bu zekata tabi olan mallar ne kadar miktara ulaştıkları zaman zekat verilmesi farz olur?
Evet. Tekrar ben de kardeşlerimizi selamlayarak söze başlamak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, ifade ettiğiniz gibi e, dünkü görüşmemizde zekat ibadetinin dinimizdeki yeri nedir? Tarifi nedir? Hükmü nedir? Kimler üzerine farz olur? Bunlar üzerinde durmuştuk. Özellikle de mali zenginliğe sahip olan Müslümanlar üzerine farz demiştik.
Evet.
E, şer'i ölçüler içerisinde zengin olan Müslümanlara farz olacağını söylemiştik. E, zekata tabi olan malların da işte altındır, gümüştür, para, ticaret malları, arazide yayılan hayvanların, saime dediğimiz hayvanların zekatı, bir de e, araziden gelen mahsulatın, bu mahsulat madenciliğe varıncaya kadar bunun içerisine dahil olur. Bunların e, zekatlarının lazım olduğunu söylemiştik. İfade ettiğiniz gibi e, bu mallar hangi raddeye varırsa, hangi hududa varırsa zekat lazım. Yoksa yani elde avuçta bulunan her şeyin zekatı mı verilecek? E, Cenab-ı Hak böyle bir şey istemiyor bizden.
Belli ölçüler içerisinde zenginlik sınırı yakalanmışsa şer'i ölçüler içerisinde e, o tip e, mali varlığa sahip olan insanlara zekat vermek gerekiyor.
Evet.
Biz buna nisap miktarı diyoruz. Nisap miktarı. Nisap miktarı dediğimiz şey bizi zenginlik sınırına çıkaran ya da onun altında tutan miktar demektir. Ee, zekata tabi olan malların her birisinin ayrı ayrı nisap miktarı var. Biz öteden beri teşkilat olarak ki e, zekat zarflarımızda ya da matbuatlarımızda hep e, altın üzerinden, gümüş üzerinden nisap miktarını da tayin ederek kardeşlerimize bildiriyoruz. E, dolayısıyla altının nisabı seksen gram altın diye ifade ediyoruz. Gümüşün nisabını beş yüz altmış gram gümüş olarak ifade ediyoruz. E, paranın nisap miktarını da altın ya da gümüş üzerinden hesaplayarak ifade ediyoruz. Yani seksen gramlık altına denk gelen bir miktar paranız varsa ona zekat lazım gelir diyoruz.
Evet.
E, gümüş ifade ettiğimiz gibi beş yüz altmış gram olması gerekiyor. E, bu arazide otlayan hayvanların zekatında ise zekat lazım olan mallar e, koyun ve keçi dediğimiz küçükbaş hayvanlar, sığır, manda gibi büyükbaş hayvanlar, bir de deve cinsi, devenin her çeşidi, bir de onların e, belli ölçüye varmış olması zamanında zekat lazım.
Evet. Evet.
Bir de araziden elde edilmiş olan malların belli bir şeysi var. Bunların hepsinin ölçüleri ayrı ayrı. Mesela küçükbaş hayvanlar dediğimiz koyun ve keçideki nisap miktarı kırktır. kırk sayısına ulaştığı zaman zekata tabi olur artık. otuz dokuz olsa zekata tabi olmaz.
Olmaz.
Ee, sığır cinsi, affedersiniz, sığır cinsinde ise ki bunun üzerine inek, öküz cinsi, manda cinsi girer. Bunların adedi de otuza ulaşırsa, yirmi dokuz olsa mesela, adamın yirmi dokuz tane, affedersiniz, sığırı olsa zekat lazım değil.
Evet.
Ee, ama otuza çıktığı zaman artık zekata tabi olur. Devede ise nisap miktarı beştir. Zeke, deve cinsi biraz daha büyük olması sebebiyle e, diğer hayvanlardan farklı olarak kabul edilmiş. Devenin sayısı da beşe çıktığı zaman zekat vermek lazım gelir.
Bunların yaş ortalamalı, yaş sınırları
O çok önemli değil. Yani bunların çok önemli değil. Önemli olan işte koyun, koyun kuzusu, bunlar aynı mal olarak kabul edilir. Keçi, keçi yavrusu. Ee, sığır, işte buzağı gibi mesela. Bunlar e, fark etmez. Önemli olan o cinsin e, belli bir sayıya ulaşmış olması.
zaman zaman soruluyor. Hani kurbanda şartları var ama işte zekatta şartı yok şeklinde.
Evet. Ya işte enteresan yani. Kurban edeceğiniz zaman belli bir yaşa ulaşması gerekiyor.
Evet.
Mesela bir sığır kurban edeyim deseniz en az iki yaşını doldurmuş olması lazım geliyor.
Evet.
Bir koyun kurban edeyim deseniz en az bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Bir işte deve kurban edeyim derseniz en az beş yaşını doldurmuş olması gerekiyor.
Evet.
Daha genciniz kurban yapamıyorsunuz. Ama zekatta durum öyle değil. Nisabı doldurma noktasında yavrusuyla anasının bir farkı söz konusu değil. Bir de araziden elde edilen mahsulatın durumu biraz farklı. Ee, özellikle bizim cemaatimiz Kahire ekseriyetçi olduğu için, Hanefi olduğu için Ebu Hanife Hazretleri araziden ne çıkarsa arazinin e, o mahsulatı, o ziraatı gerçekleştirme noktasındaki farklılığa binaen ya yirmide bir verilir zekatı demiş, öşürü diyoruz biz ona, ya onda bir verilir demiş. Eğer arazi yağmur sularıyla sulanan, rüzgarlarıyla işte serinleyen, Allah'ın gönderdiği gökyüzündeki yağmurla, karla neyse, e, ki biz ana Anadolu'da kıraç arazi diyoruz.
Evet.
Sulak arazi değil, kıraç arazi diyoruz. Böyle bir araziden çıkan bir mahsulat varsa onun onda biri verilecek.
Evet.
on kiloda bir kilosu mesela, yüz kiloda on kilosu, bin kiloda yüz kilosu mesela, onda biri verecek.
Uşru olmuş oluyor.
Eğer arazi bir emek mahsulüyle sulanıyorsa, E, ziraatçı onun üzerinde e, kıraç araziye göre daha fazla harcama yapıyorsa,
Bunun ayar şeyi nasıl olur hocam, hesaplaması?
işte yani akan sularla sulanması diyoruz biz ona. Ya da artezyen kuyularla çekilip sulanması diyoruz.
Senenin senenin belli bir döneminde.
Yok. E, sulak arazide ise diyoruz. Sulak arazi nedir? Oraya ektiğiniz işte buğdaydır, fasulyedir, pancardır, neyse yani. Bunları sulamak suretiyle mesela pirinç devamlı su isteyen bir şey.
Evet.
E, biliyorsunuz hububattır. Onu kıraçta yetiştiremezsiniz. Yarı beline kadar su dolması lazım. Fasulye çok su ister mesela. Pancar su ister. Buğday, arpa bunlar da sulak arazideyse bunlar da su ister. Su vermediğiniz takdirde kuruyabilir.
Evet.
İşte böyle arazilerden elde edilen mahsulette ise yirmide bir verilir. Uşrul uşur denir ona. Onda bir uşur, uşrul uşur da yirmide bir denilir. Onların da e, zekatı bu şekilde verilmiş olur. Şimdi zaman zaman kardeşlerimiz soruyor. Benim işte seksen beş gram altınım var hocam. Ben bu beş gramın mı zekatını vereceğim yoksa seksen beş gramın mı zekatını vereceğim?
Enteresan bir soru.
He, soruluyor işte, vatandaşın aklına takılıyor. Hani belli bir sınır var ya, yetmiş dokuz gram altın olsa zekat vermeyecek adam. seksen grama çıkınca onun üstündekini mi vereceğiz yoksa bütününü mü vereceğiz? Tabii nisap miktarına ulaştıktan sonra bir mal, para, altın, gümüş neyse bunlar nisap miktarına çıktıktan sonra üzerinde ne kadar olursa olsun tamamının hesaplanıp verilmesi lazım. Ee, içinden verilecek miktar da var bunların. Mahsulat olduğu gibi mesela onda bir dedik, yirmide bir dedik.
Evet.
İşte koyunda keçide onun ilmihal kitaplarımızda yukarıdan aşağı sayılmıştır. kırk koyuna varınca ne vereceksiniz? otuz sığıra varınca ne vereceksiniz?
Evet.
beş deveye varınca ne vereceksiniz? Bunlar belirlenmiş. Altın, gümüş ve parada ise kırkta bir olarak verilecek. Adamın şimdi yetmiş dokuz gram altın olsa zekate tabi değil. seksen gram olduğu zaman iki gramını onun zekat olarak vermesi lazım.
Evet.
beş yüz altmış gram eğer gümüşe sahipse onun kırkta birini hesaplayarak verecektir. Diyelim ki adamın seksen gram altın karşılığında parası varsa, ki zannediyorum Avrupa'da altın fiyatları çok değişmiyor. Geçen senelerde elli euro falandı.
Evet. elli euro falandı şeysi.
Doğrudur.
Sen söyle gram fiyatı. beş kere sekiz kırk, yani dört bin eurosu varsa bir Müslümanın onun kırkta birini verecek demektir bunun manası.
Tabii gündelik kurla hesap yapabilirler.
He, tabii onu altının parayla değişimi gündelik dediğiniz gibi kur hesaplayarak e, altın para karşılığı, para altın karşılığı o alış satış o da alış üzerinden yani yapılacak.
Bu da çok geliyor hocam. Alış, evet.
Tabii. Yani ben sattığım zaman mı yoksa aldığım zaman mı? Aldığı fiyattan olacak o.
Evet.
E, kırkta birini verecek mesela. seksen beş gram altını olduysa seksen beşin kırkta birini verecek.
Evet.
seksen beşin kırkta birini verecek.
Yüzde iki buçuk
yüz gram olduysa mesela iki, iki buçuk gramını onun zekat olarak verecek. Yoksa seksenin üzerinde yirmi var. O yirminin yani yarım diyelim gram mı verecek? Yoksa yüz gramın tamamını, yüz gramın tamamının zekatını verecek. O da iki buçuk gram eder mesela.
zekatını verecek. Evet.
Yani vatandaştan, kardeşlerimizden soru gelecek olursa, anlaşılmayan noktalar olursa onları yeniden izah etme durumu olabilir inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam.
İlerideki derslerimizde, ilerideki sen söyle sohbetlerimizde onları da ifade ederiz inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam. Hocam, e, şimdi hükmünü, nisap miktarını, işte kimlerin verip kimlerin ve kimlere verileceği konularına değindik. Hocam bir de tarihi boyutunu ben biraz e, ele almak istiyorum. Bu toplanması ve dağıtılması e, konusunda Peygamber Efendimiz zamanında e, nasıl oluyordu bu zekat müessesesi, takibi vesaire? E, bunlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz hocam?
Evet. Zekatın elbette ki bir tarihi boyutu var. İnfakın bir tarihi boyutu var. İnfak hadisesi tam Mekke-i Mükerreme'de bile vardı.
Evet.
Hatta zekat verilmesi e, görevini Mekke-i Mükerreme'ye kadar götüren ulema var. Ancak e, bugünkü şekliyle kurumlaşmış hale gelmesi, işte bu nisap miktarlarının, bu tariflerinin kimlere nasıl verileceğine dair bu organizenin yapılması Medine-i Münevvere'de olmuş. Hicretin ikinci yılında.
Evet.
Ama biz biliyoruz ki tarihten Mekke-i Mükerreme döneminde de zengin Müslümanlar vardı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz gibi mesela.
Hazreti Ebubekir Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de bazı durumu zayıf olan, hürriyeti olmayan köle Müslümanları sahiplerinden satın almış ve onları hürriyetine kavuşturmuştu mesela.
Evet. Hazreti Bilal gibi değil mi hocam?
Peygamberimiz de mesela Hazreti Bilal onlardan bir tanesi. Ammar onlardan bir tanesi mesela. Böyle Müslümanlar vardı. Ee, zengindi, mali varlıkları vardı. Allah rızası için kardeşlerine destek veriyorlardı. Ee, evlerinden uzaklaştırılmış, ailesi tarafından tard edilmiş olan Müslümanlar vardı. Onların iaşe ve ibade dediğimiz işte konaklama, yeme, içme ihtiyaçlarını yine Müslüman zenginler yapıyordu.
Evet.
Peygamberimiz Efendimiz teşvik ediyordu. Ancak müessese haline gelmesi, kurum haline gelmesi zekat e, farzının Medine-i Münevvere'de olmuştu.
Evet.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de huz min envalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim ayeti kerimesini inzal buyurduktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin hükmünü icraya başladı. Orada diyor ki Cenab-ı Hak, müminlerin mallarından zekat al. Onunla bunları hem temize çıkarmış olursun, hem mallarını artırmış olursun. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin hükmü gereğince zekat konusunda bazı organizelere girişti Efendimiz.
Evet.
Bir de İnnemâ sadakâtu lil fukarâi vel mesâkîn vel âmilîne aleyhâ diye sayılan ayet-i kerimenin sekiz grup insana verilecek diyor ya hani ayette. O ayette geldikten sonra bu görevin hakkıyla yerine getirilebilmesi için e, Peygamberimiz bir organizeye ihtiyaç duydu. Yani devlet hazinesini oluşturan, Medine şehir devletinin hazinesini oluşturan bir bölümüne zekatla ilgili bir kalem oluşturdu, bir bölüm oluşturdu.
Evet. Tamam.
Önce Efendimiz e, yukarıda ifade ettiğimiz gibi hangi mallardan ne miktar zekat alınacağını tespit etti. Ayette global olarak bir emir geliyor. Onların mallarından zekat al diyor Cenab-ı Hak. Ancak onların mallarından ne kadar zekat alınacağına dair pek bilgi yok oralarda. Ayette yok. Yani Kur'an'da yok.
Namazların kaç rekat olduğunu açıklaması gibi.
He, aynen öyle olduğu gibi.
Ee, yani şimdi bazıları diyor ya hani işte Kur'an-ı Kerim bize yeter. Sünnet olmadan da biz dinimizi yaşayabiliriz. Ee, iddiasına geliyor ya bazıları şimdi.
Evet.
Gerçi konuşturursanız yo biz sünnete karşı değiliz. Ama her sünnet denilene karşıyız diyorlar. Haklılık tarafları da olabilir, başka bir şey. Ama genel manada zihin arkalarında Kur'an bize yeter düşüncesi hakim olduğu için bunları ifade etme durumundayız.
Evet.
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın huz emrine ittibaen organize yapma, bir kurum oluşturma ihtiyacı hissediyor.
Onlardan al emrine.
Evet, onlardan al emrine, onların mallarından sadaka al emrine uygun bir organize yapma durumu.
Evet.
Önce hangi maldan ne kadar zekat verilecek? Hani yukarıda söyledik ya, altından ne kadar, gümüşten ne kadar, işte koyundan, keçiden ne kadar, affedersiniz sığırdan ne kadar, deveden ne kadar, bunları tespit eden kim?
Evet.
Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hangi maldan ne kadar zekat verilecek? Bunların birer birer tespitini Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptılar. Sonra ayetteki vel amiline aleyha maddesindeki zekatla ilgili faaliyetleri sürdürebilmek, görevleri yerine getirebilmek, Müslümanların mallarından zekatları alıp getirmek ki hep para olarak düşünmeyeceksiniz.
Tabii ki.
O dönemde de vatandaşın büyük gelir kaynakları hayvancılıktı mesela. Siz gidiyorsunuz falanca kabileye, adamın şu kadar e, zekata tabi malı var, sürüler halinde. Onlara alıp getireceksiniz. Neye ihtiyaç var? Adama ihtiyaç var.
Görevlisine, evet.
Yani onun görevlisine ihtiyaç var. Onlara amil diyoruz.
Kendisini o işe ayıracak bir, evet.
Tabii ayıracak, Medine-i Münevvere'ye getirecek. Yani devletin merkezine getirecek.
Evet.
Zekat memurlarını tayin etti dolayısıyla Peygamberimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazinede zekat bölümüne bakan memurları oluşturdu. Arkasından işte hangi kabileye kim gönderilecek? Nerede Müslümanlar var? Nerede Müslüman zenginler var? Onların zekatlarını kim getirecek? Zekat memurlarını tayin etti Peygamberimiz. İleride vel amili maddesine inşallah izah ederken orada kimlerin nerelere gönderdiğine dair bir iki numune de inşallah sunarız.
İnşallah. İnşallah.
Zekat memurlarını tayin etti Peygamberimiz. Daha Onlara nasıl zekat toplayacaklarını tarif etti. Sen şimdi adamın, affedersin, sürüsünün içerisine gireceksin, koçunu alacaksın. Yok öyle bir şey. Ya da adamın işte aha şunu al götür dediği zayıf birisi var. Onu mu alacaksın? Efendimiz adamın ne en iyi malını ne en kötü malını alma diyor. Orta olanından seç de al.
Evet.
Yani adamın sürünün içerisinde bir tane koçu var, bir tane tekesi var. Gidip onu alıp gelip mi yiyeceksin zekat diye.
Evet.
Sürünün en arkasında gelen en zayıfını da almayacaksın. Anadolu'da zekat keçisi tabiri vardır. Böyle zayıf, çelimsiz insanları zekat keçisi gibi derler. Yani bizimkiler zekat veriyorlarmış ama en çelimsiz, en zayıf işte sütünden, bilmem yavrusundan faydalanamayacakları zekat verirlermiş.
Evet.
Onun adı zekat keçisi olmuş.
Kabil'in verdiği gibi mi hocam?
<laughs> Yani herhalde makbule şayan bir şey değildi ki onunki de kabul edilmemiş zaten. Ee, dolayısıyla nasıl zekatları toplayacaklarını öğretti Peygamberimiz onlara.
Evet.
Ellerine yazılı talimatlar verdi. Birer birer yazılı talimatlar verdi. O mallar getirildi. Devlet hazinesinin zekat faslına yatırıldı. Zekat kalemine yatırıldı. Oradan da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir organize ile kimlere, nerelere zekat verilecekse onların çalışmalarını yaptırdı. Planlamalarını yaptırdı.
Evet.
Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde böyle bir zekat kurumu oluştu. Hazinenin bir kısmında zekat müessesesi kuruldu. Ancak bu durum Peygamberimizden sonra da devam etmesi gerekiyordu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz zamanında biliyorsunuz ilk irtica ve irtidat, yani geriye dönüş, dinden dönme yahut da işte dini farzları yerine getirmeme eğilimi zekat konusunda gündeme geldi.
Hocam.
Dedi ki bir kısım insanlar, sözünü unutma. Dedi ki bir kısım insanlar, biz Allah peygamberimize söylemişti. Huz minem valihim sadakan.
Evet.
Ey Habibim, sen onların mallarından sadaka al diye emri Cenab-ı Hak peygamberimize vermişti. E, Peygamberimiz vefat ettiğine göre zekatı kim alacak?
Evet.
Ebu Bekir'e demedi ki dediler. Allah peygamberimize dedi, peygamberimiz de vefat etti.
Öyleyse vermeyelim dediler.
Öyleyse zekatı verecek bir merci makam kalmadı, vermiyoruz dediler.
Hani meşhur o ilk irtidat ve irtica olayları savaşla neticelendi nihayet. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz onların üzerine ordu göndereceğim dedi. Hazreti Ömer başta olmak üzere sahabenin bir kısmı karşı çıktılar.
Evet.
Sen namaz kılan, oruç tutan, yani mümin olduğunu ifade eden insanlara sırf zekat vermiyor diye savaş mı ilan edeceksin dediler. Meşhur Hazreti Ebu Bekir Efendimizin o cümlesi önemli. Vallahi peygambere zekat olarak verdikleri bir devenin yularından dahi vazgeçmeyeceğim.
Evet.
Ve onlara savaş ilan edeceğim. Namazla zekatın ayı arasını ayıranlarla savaş edeceğim dedi. Ve ilk irtica ve irtidat hadisesi böyle şiddetle ortadan kaldırıldı.
Evet.
Ve yeniden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uyguladığı şekle dönüldü. Yine zekatları devlet almaya başladı. Hazreti Ömer Efendimiz zamanında da durum aynı şekliyle devam etti. Yine yani zekat görevlileri zekatları topladılar. E, topladıklarını getirdiler, şeye koydular, hazineye koydular. Sadece Hazreti Osman Efendimiz döneminde Müslümanlar, özellikle Mekke'deki Müslümanlar, Medine'deki Müslümanlar çok zengin oldu. İslam dünyası çok zengin oldu.
Evet.
Fetihlerle mesela İslam bir imparatorluk haline geldi. Müslümanlar hakikaten dünyevi açıdan çok güçlü hale geldiler. Ee, Hazreti Osman Efendimiz zahiri malları gene benim görevlilerim alsın ama batıni mallar dediğimiz zeka, işte zekatı tabi olan altın, gümüş ve para cinsi malları da siz kendiniz hesaplayın, getirin manasında batıni emval dediğimiz o altın, gümüş insanların kendi hesaplamalarına bırakıldı.
Evet.
Ama zahiri olan mallar işte sürülerle, işte koyunlar, keçiler, bilmem sığırlar, develerin zekatları yine amiller tarafından toplanarak e, hazineye getirilmiş oldu.
Evet.
Fıkıh kitaplarımızda da işte zahiri mallar, batini mallar tabiri Hazreti Osman Efendimiz döneminden.
O zamandan kalma.
Ama e, yani yeniden Peygamberimizin uyguladığı gibi, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer Efendimizin uyguladığı gibi uygulanmasında da bir sıkıntı yok.
Evet.
Onda da bir sıkıntı yok. İnşallah Teala e, zekat konusuna biraz daha devam edelim istiyorum hocam ben.
İnşallah hocam. İnşallah. Uygun olur hocam.
Evet.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok istifade ettik. İnşallah önümüzdeki programlarda devam edeceğiz.
İnşallah.
Değerli Camia T V izleyenleri, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. İnşallah yarınki programda tekrar bir arada olmak ümidiyle. Allah'a emanet olunuz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.